Selam. Dün bir çalışma paylaşacağımı söylemiştim. Kendim yaptığımı ve sizle de paylaşmak istediğimi. Bu aslında dünyada olup biten işte çalkantılı dönemler de benim kendi merkezimde kalmamı sağlıyor. Ve aynı zamanda da hani doğru bir enerjiyi modellememi sağlıyor. Tabii ki ben de raydan çıkıp bazen eşref saatlerime denk geliyor. Orada da bir discharge, <laughs> boşaltım yapmak için yazıyorum. Ama o sonra duygusu geçince yazıları kaldırıyorum. Çünkü onun enerjisinin gereksiz derecede fazla ilerlemesini çok tercih etmiyorum. Bunu siz de deneyin. Yazın mesela. Yani o duyguya girdiğiniz zaman örneğin bir kağıda yazın. Yani Instagram sizin alanınız yani. İstediğiniz gibi oraya günlük olarak kullanabilirsiniz, anlatabilirsiniz, çizebilirsiniz. Yani hukuki sınır içinde hani böyle küfür falan etmediğiniz sürece orada her şeyi yazabilirsiniz. Kimse de dönüp size şey derse hani ne yazıyorsun, ne anlatıyorsun derse de boş verin, onlar da kendilerini blokajlıyorlardır. Ben öyle yapıyorum mesela. Bazen orada paylaşıyorum, bazen sadece kendime yazıyorum. Kağıda yazdıysanız o duygunun etkisi geçtiği zaman onu yırtıp atın mesela. Ya da Instagram'da paylaştıysanız kaldırın. Bundan gocunmayın. O bir utanmak falan öyle bir şey değil de hani sonuçta o duygunun artık içinden çıkmışsınız demektir ve sönmüş demektir. Bu çok aslında bana göre, benim bakış açıma ve öğrendiklerime göre sağlıklı bir şey. Size de ilk olarak bunu tavsiye ederim. Yani birinci protokol bu. Ne hissettiğini doğrudan yaz. Küfretmeden. <laughs> İkincisine geçelim. İkincisi aslında her zaman benim tavsiye ettiğim kalp matematik temelli çalışmalar. Kalp matematiğini biz tabii ki koçluk seanslarıyla veriyoruz. Bu bir deneyim, bu bir egzersiz, bu bir hayat biçimi. Bu böyle sadece belli anlarda yapacağınız bir yatıştırma çalışması değil. Birkaç adımı kendinize en çok uyan, en çok hoşunuza giden teknikleri alıp cebinize koyup bir alet çantası yapıp her gün iyi hissettiğiniz anlarda bile kullanmayı HeartMath Enstitüsü tavsiye ediyor. Dolayısıyla biz de böyle tavsiye ediyoruz. Bu arada kusura bakmayın, sesim gerçekten <laughs> şahane. Çünkü burada havalar -6 falan gibi seyrediyor ve mikrop varmış bünyede ki aktive oldu üşüyünce biraz böyle immün sistemi, bağışıklık sistemi düşünce. Kusura bakmayın sesimden ötürü. İkincisi de kalp matematik çalışmaları. O zaman ben şimdi size buradan bir kalp matematik egzersizi göstereyim. Nasıl? Sonuçta gözden kaçabiliyor, unutulabiliyor. Tekrar etmekte her zaman fayda var. Kalp matematik tekniğinin aslında ilk adımı Heart Focused Breathing. Şimdi yapacağımız teknik yani kalp odaklı nefes tekniği aslında. İlk başta sadece ister gözünüzü kapatın ister kapatmayın. Sadece nefesinize odaklanıyorsunuz.
İkinci adımda sadece kalbinize odaklanıyorsunuz. Alıp verdiğiniz nefesi burnunuzdan olmasına özen gösteriyorsunuz. Ama odağınız nefeste değil, kalpte. Kalp bölgenize, göğüs bölgenize odaklanınız. Ve üçüncü adımda da alıp verdiğiniz nefesi o güzel kalbinizden geçirin. Yani nefes alırken nefesiniz kalbinizden geçsin. Kalbinizin genişlediğini, ferahladığını bakın bakalım hissetmeye çalışın. Nefes verirken de yine nefes kalbinizden çıkıp geçsin. Kalp odaklı nefes esnasında vücudunuzun gevşediğini, ferahlık hissi geldiğini, kalbinizin genişlediğini, kalp alanınızın genişlediğini, zihninizin konuşmaya çalışmaya başladığını hissedebilirsiniz. Lütfen odağınızı daha çok kalbinizden geçen nefese kitleyin. Nefesinizi kalbinizden geçirme egzersizini en az 15 dakika yapmanızı tavsiye ederim. Evet. İkinci yöntemimiz de bu. Üçüncü bir yöntem olarak dengede kalmak, ben kendi merkezimde kalmak için bilincin yedi kapısından, yani oradaki yaşam stilini, oradaki öğretileri takip ederek aslında kendime şöyle bir böyle parçalarımın etrafa dağıldığını, manipüle edildiğimi veya merkezimin, algımın medyada paylaşılan ve çekilmek istenen yöne doğru çok hızlı bir şekilde kaydığını hissettiğim anda bir durup diyorum ki okey, şu anda ben enerjetik parça, dışarıdaki enerjetik parçalarınızı, kollarınızı derin bir nefesle omurganızın ön yüzünde akan ilahi hattınıza doğru geri çekin. Herkesten, her şeyden kaldırın. Bütün ataçmanlarınızı, bütün bağlılıklarınızı, bütün yerleştirdiğiniz bakış açılarını, bütün beklentileri, bütün farkındalıkları bile kendinize doğru çekin ve her şeyi kendi ilahi hattınıza tutun ve burada aktive edin. Çünkü dışarı dağıttığımız enerjilerle pek bir şey elde edemiyoruz. Aslında bunun ne demek olduğunu biraz da bilincin yedi kapısının sistemini de çalışa çalışa idrak ediyoruz. Aynı kalp matematik tekniği gibi aslında. Ama siz ilk pratik olarak bütün farkındalığınızı sadece ilahi hattınıza derin bir nefesle çekip oraya bağlı kalıp ilahi hattınızı da omurganızın ön yüzüne nazikçe dayadığınızı hayal edin. Bu omurganız olsun. Bu ilahi hattınız. İlahi hat aslında yüksek benlik olan gerçek sizin ilahi hattı. Omurganız da bedeninizin omurgası.
Bedenin ilahi hattı da omurganın içinden akar. Ama biz onunla ilgilenmiyoruz. O kendi işi. Biz kendi ilahi, yani yüksek benliğin ilahi hattı ile ilgilenerek bunları birbirine tatlıca bağlayıp farkındalığımızı bu ilahi hattımıza çekiyoruz. Üçüncü yaptığım pratik de bu. Ve ben buradayken, ilahi hattımdayken şunu pratik ediyorum. Şu anda dünyada acılarla, travmalarla bana ruhsal ders veren, bize ruhsal ders veren herkesi ve her şeyi bu görevden kovuyorum. Bakın burada inanılmaz bir enerji açığa çıkıyor. Ferahlık geliyor. Ben öyle hissediyorum. Bakalım siz hissedecek misiniz? Ve hepsini kendi oldukları mucizeye bağlı kalmaya davet ediyoruz. Ve yüksek benliğimi de algıladığım her ne varsa o kişilerden ve olaylardan algıladığım her ne varsa bütün farkındalığımı kendi içimde tutup bunlara dair enerjetik bilgileri bu kişilere alabilecekleri alanlardan modellemeye, göndermeye davet ediyorum. Bu çok derin, güzel bir pratik. Lütfen siz de deneyin. Bakalım başka neler mümkün. Dünyaya doğru enerjiyi modellememiz gerçekten çok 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 önemli. Kendi hattımıza bağlı kalmadıkça, dünyaya yanlış bir enerji modelledikçe biz aslında o karanlığa katkı oluyoruz istemesek bile. Zannediyoruz ki biz bir şeyleri düzeltmeye çalışıyoruz ama öyle olmuyor. Dolayısıyla bunu enerjetik boyutta yapmak daha doğru. Çünkü o zaman bir şeylere zarar verme veya zarara katkı olma riskiniz kalmıyor. O yüzden lütfen enerji boyutunu önemseyin. Daha çok önemseyin. Özellikle bu sene ve artık bundan sonrası için enerji boyutunu çok çok önemseyin. Çünkü bunu önemsemeye başladığınızda aslında kontrol etmeniz gereken tek şeyin o demin bahsettiğimiz ilahi hattınızın içindeki kendi enerjiniz, kendi varlığınız olduğunu fark ediyorsunuz. Ve bunu kontrol edebilmeye, bunun ses tonunu, bunun renkleriyle oynamaya başladığınız zaman etrafa sizin yaydığınız enerjiyi sizin seçiminizle değiştirmeye başladığınız zaman işte o zaman dış dünyada da dış evrende de bir şeyler değişmeye başlıyor.
Artık yapay zekalar da hayatımıza girdi ve bundan sonra çok daha hızlı bir şekilde katlanarak girecek. Kat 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 büyüyerek girecek. Dolayısıyla bizim kendi yeteneklerimizin çok farkında olmamız gerekiyor. Her zaman bu yapay zekanın bir adım önünde olmamız gerekiyor. Yoksa biz düşünmeyi de bırakan, hiçbir şeyi öğrenmeyen, sadece yapay zekaya soran, yapay zekayla üreten, aslında hiçbir şeye muktedir olmayan varlıklar haline gelmeye başlayacağız. Ama böyle değiliz. Biz zaman içerisinde kendimizi kapata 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 zaten şu anda yapay zeka ile yapmaya çalıştığımız şeyleri kapata kapata bu noktaya geldik. Eğer ilgileniyorsanız zaten böyle bazı mistik teorilere göre insanlar eskiden çok daha üstün yeteneklere haizdi ve gerek şifalanmadan gerek bilimsel buluşlara kadar aslında teknoloji harikaları olmadan dahi bir şeylere vakıf oluyorlardı ve bir şeyleri başarabiliyorlardı. Ve biz bu yetiyi kapata kapata bu noktaya geldik. Şimdi aslında olduğumuz mucizeyi, olduğumuz yetenekleri kapattığımız için bu yetenekleri, eskiden yapabilmekte olduğumuz şeyleri şimdi teknolojiyle yapmaya çalışıyoruz. Teknolojiye yaptırmaya çalışıyoruz. Artificial intelligence'lar, yapay zekalara yaptırtıyoruz. Biz kendimizi yapay bir dünyada yeniden oluşturmaya çalışıyoruz. Kendimize dair bir veçeyi oluşturmaya çalışıyoruz aslında orada. Ama bu olduğu zaman bu insan yapımı bir şey olduğu için hiçbir zaman bizim kadar mükemmel olamayacak. Ve biz bu mükemmelliği kendi irademizle kapattığımız için de o da çok yapay bir dünyaya doğru gidişat olacak. O yüzden muhakkak ve muhakkak bizim biraz daha bu alanlara eğilip zihnimizi, enerjimizi, bütün olduğumuz bilgeliği aktive etmeye, korumaya, tutmaya odaklanmamızın çok iyi olacağını düşünüyorum. Bugünlük bu kadar olsun. Görüşürüz.